Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Elif Ba dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz harflerin başta, ortada ve sonda okunuşları, yazılışları söz konusu. Biz dün 8 tane harfimizi inceledik. Bugün ise 10 tane harfimizi inceleyeceğiz. Çok soruluyor hani bunlar nasıl okunacak diye. Bunlar okumaktan ziyade nasıl, nereye, yani okumaktan ziyade inceleyelim. Hangi harf kelimenin başında nasıl şekil değişiyor, ortasına girdiği zaman nasıl şekil değişiyor, o sonuna girdiği zaman nasıl değişiyor onu bir inceleyelim. Yani kırmızı renkle çizilen harfleri inceleyelim. Zel harfi. Şurada 10 harfi inceleyelim. Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Da, D, Z, aynı harfleri. Okuyacak, eğer okumak istiyorsak harfleri olduğu gibi okuyalım. Yani önemli olan o harfi tanımak. Çünkü şekilden şekile girecek ve o şekilden şekile girdiği zaman biz o harfi eğer tanıyorsak o zaman ne mutlu bize. Yani demek ki bu konuyu anlamışız demektir. Mesela hangi harfi inceleyelim? Şin harfi daha iyi anlaşılsın diye. Şin harfi bakın artık bizim bildiğimiz şin harfi eski şin olmayacak. Kelimenin başında artık kuyruğu gidecek. Kuyruğu gitmiş bir şekilde 3 tane dişi ve 3 tane noktasıyla tanıyacağız biz şini. Kelimenin başında bu şekilde olacak. Kelimenin ortasında aynı şekilde, kelimenin sonunda ise kuyruğu geliyor ve 3 tane noktası tepesinde olacak. Bunu bilelim. Eğer okumak istiyorsak şu şekilde okuyacağız. Z, zel, B, H, Ayn, zel, B, Nun, B, zel. Şimdi diyeceksiniz ki niye hareke vermediniz? Zebeha, azebe, nebeze, rahame demediniz. Çünkü üstünde herhangi bir hareke olmadığı için buradaki konumuz nedir? Harfleri tanımak. Harfleri başında, kelimenin başında, ortasında ve sonunda hiç karıştırmadan tanımaktır. Ra harfi, H harfi, Mim harfi. Tanıyacağız biz bunları. Şin harfi, R, sonra B harfi, Zel harfi, Kef harfi, R, Z, Ra, Ayn, Ayn, Z, Mim, Cim, H, Z, Sin, B, H, Cim, Sin, Dal, Ayn, B, S, Şin, Cim, Ra. Burada şu kırmızı renkle çizilen harfleri yani okumanız yeterli olacak aslında. Hani zel, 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 ra, ra, ra. Sadece okumakla değil, incelemenizi de tavsiye ediyorum. Yoksa bir sonraki derse zorlanırsınız. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir şey, herhangi bir soru sormak istiyorsanız yorum kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.